Türkiye'de elektrikli araçları tamiri için bataryalarının balansır cihazları çok pahalı. Ben kendim de orada gördüm, duydum. Launch sizde çok pahalı. Mesela atıyorum bizde 1000 dolarlık cihaz sizde 7000, 10.000 dolar civarında. Eğer de sizlere böyle batarya balansır cihazları veya launch diğer cihazları, tarama cihazları lazımsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Size çok uyguna istediğiniz elektrikli araçları, cihazlarını Türkiye'ye kadar, elinize kadar yetiştireceğiz. Ve onları nasıl kullanacaksınız, nasıl bağlayacaksınız, her şeye detaylı size eğitimini vereceğiz. Ayrıca elektrikli araçları eğitimini almak isteyen arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirsiniz. İnşallah en güzel, en kaliteli, bilgili ustalardan birisi olacaksınız.